Allah lafzının dışındaki herhangi bir isme, Rahman, Rahim, Gafur, Melik gibi herhangi bir isme yemin etmek geçerli midir? Böyle bir yeminden dolayı kefaret vermek gerekir mi? Hadis-i şeriflere baktığımız zaman da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Ela yenhâkumullahu en tahlifu bi âbâikum femen kâne halifen felyuhlif billahi ev liyesmut" buyuruyor. Aga olun, Allahu Teala Allah dışındaki herhangi bir şeye, babalarınıza yemin etmenizi nehyediyor. Allah'a yemin eden bir kimse yemin etmek istiyorsa Allah'a yemin etsin veyahut sussun buyuruyor. Hadis-i şerifte Allahu Teala'nın Allahu Teala'ya yemin edilebileceği vurgulanıyor. Dolayısıyla bir kimse Allahu Teala'nın herhangi bir ismine yemin edecek olursa yemini geçerlidir ve bozulduğu takdirde kefaret gerekecektir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da Rabbimiz buyuruyor ki وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Bütün güzel isimler Allah'ındır ve onlarla dua edebilirsiniz buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede اَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Hangi ismiyle dua ederseniz edin, bütün güzel isimler Allah'a aittir ve onlarla dua edebilirsiniz buyruluyor. Yine hadis-i şerifte وَلِلَّهِ تِسْعَةً وَتِسْعِينَ ismen. Allahu Teala'nın inne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen. Allahu Teala'nın 99 tane güzel ismi vardır. Bunlarla yemin edebilirsiniz denmektedir. Bu hadislere binaen fukaha Allahu Teala'nın isimlerine yemin edilebileceğini söylüyorlar. Hanefi fukahası Allahu Teala'nın hangi ismi olursa olsun, örf olsun olmasın, niyet olsun olmasın, her halükarda Allahu Teala'nın herhangi bir ismine yemin edildiği takdirde bunun yemin olacağını söylüyorlar. Şafi fukahasına baktığımız zaman da Şafi fukahası, Şafi, Hanefi, Maliki fukahasına baktığımız zaman da onlar da Allahu Teala'nın her türlü ismine yemin edilebileceğini söylüyorlar. Ama kişi bu yeminlerinde başka bir şey kastettiğini söyleyecek olursa niyetine, kastına itibar edilebileceğini söylüyorlar. Yani özetleyecek olursak bütün mezhep fukahasına göre ayet ve hadislerden çıkan hükme binaen her türlü Allah-u Teala'nın her türlü ismine yemin edilebileceği söyleniyor.